Efendim, Ermenistan Azerbaycan'la ateşkesi bir kez daha ihlal etti. Ermenistan askerleri Nahçıvan ve Kelbecer'de görev yapan Azerbaycan askerlerine ateş açtı. Can kaybı olmadı. Şimdi kameralarımızı Azerbaycan'a çevirelim. Karşımızda TRT Bakü muhabiri Fatih Avanos var. Fatih, öncelikle iyi akşamlar dileyelim. Biz de birkaç gündür haberlerde söylüyoruz. Ermenistan ateşkesi ihlal ediyor sık sık. Azerbaycan Savunma Bakanlığı bu konuda nasıl bir açıklama yaptı? Sözü sana bırakalım.
İyi akşamlar Göktuğ Kırca. Evet, gerek dün akşam saatlerinde Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sederek bölgesinde bulunan Azerbaycan askerlerine, yine bugün de sabah saatlerinde erken vakitlerde Kelbecer'in Demirçıdan bölgesinde vatani görevini yapan Azerbaycan askerlerine Ermenistan Silahlı Kuvvetlerince yine ateş açıldı. Açılan ateş sonucu herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Yaralanan yoktu ama dediğiniz gibi bölgede son 2 aydır Ermenistan'ın provokasyonları, tehditleri devam ediyor, artarak devam ediyor ve bugün öğle saatlerinde Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan net bir açıklama geldi. Bir kere bölgede geçici olarak bulunan Rus güçlerinin bu duruma artık son vermesi çağrısında bulunuldu ve bölgede kanunsuz bir şekilde, yasa dışı şekilde silahlı Ermeni güçlerin cirit attığı ifade edildi ve Azerbaycan tarafının bu anlamda da her türlü tedbiri alacağını, cevabi ve misilleme hakkına da sahip olduğu bir kez daha net bir şekilde vurgulandı. Akşam saatlerinde de son bir gelişme vardı. İran Büyükelçisi, başkent Bakü'de görev yapan İran Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve bölgede kanunsuz, yasa dışı bir şekilde İran'dan giren araçlarla bağlı, onlarla ilgili İran Büyükelçisi'nden izahat istendi ve bununla ilgili de gerekli tedbirlerin alınması istendi kendisinden.
Evet Fatih Avanos, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Devam edelim efendim.